Evet arkadaşlar, bugünkü videomda evde elektrik kesildiğinde evdeki interneti kullanmaya nasıl devam edeceğiz? Onunla ilgili sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Ve şu anki yapacağımız düzenek, yani elektrikten, elektronikten anlayan, anlamayan herkesin rahatlıkla yapabileceği bir şey. E, mevcut olan malzemelerimiz bir tane telefon U S B, telefonları şarj etmede kullandığımız U S B kablomuz. Ucunun ne olduğu A, C, Type-A, Type-B fark etmiyor. Çünkü orasını kesip alacağız. Bende iki tane vardı. Bir tanesinin ucunu kestim. Artı ve eksi kısımlarını aldım. Bir tane elimde yirmi binlik power bank'ım var. Power bank'ın bir amper olan kısmından U S B ile alıyorum. Şu an bizim evde elektrik yok. Priz boş. Prizde herhangi bir şey takılı değil. Modem. Modemin arkasında sadece internet girişi. Modemin adaptörü, modemin adaptöründen sadece kablo ayırdım. Ayırdığım kabloları bağlantı yapıp o şekilde birleştireceğim. Powerbank'ın artı kısmından modemin artı kısmına bağlıyorum. Eksi kısmında eksi kısmına bağlıyoruz. Bu kadar basit bir işlem. Tabi burayı daha sonra bantlayacağım daha sağlam olması için. Modemin girişini takıyorum prize ve modemde ışık yandı. Herhangi bir zorluğu yok. Hani ekstra bir uğraş gerektiren bir şey yok. Sadece bir U S B kablosu. U S B kablosunun ucunu kesiyoruz. Oradan siyah ve kırmızı olan kabloyu alıyoruz. Diğerlerini kesiyoruz. Toplam dört kablo var içinde. yirmi bin amperlik bir powerbank. Powerbank'ın amperi ne kadar yüksek olursa internet o kadar uzun süre dayanır size. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta, çift çıkış olanlarda beş ampere iki amper olan girişi var. beş ampere bir amper olan girişi var. Biz bir amper olan kısmından alıyoruz elektriğimizi. Ve şu an modemin ışığı yandı. Modeme internet gelmeye de başladı. Modemin adaptörü. Modeme herhangi bir elektrik girişi yok. Modeme sadece internet kablosunun girişi var. Arkasından da bizim kendi yaptığımız düzenek. Çok basit bir işlem. İnşallah herkese faydalı olur. Evde elektrik gittiğinde can sıkıntısına son. Buyurun, internet de geldi. Kendi hızında herhangi bir düşme olmuyor. Modeminiz size kaç megabit dağıtma hızı sunuyorsa onu sorunsuz bir şekilde kullanıyorsunuz. Şu an benim internet de geldi.
Bağlandım şu an. Kendi telefonum bağlandı şu an. Ve bana mesajlar da gelmeye başladı şu an. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese teşekkür ederim.